Merhaba arkadaşlar, çok kolay bir şekilde Bybit TR'nin düzenlediği kampanyadan nasıl 40 dolar yani 1600 TL kazanabilirsiniz ondan bahsetmek istiyorum. Hızlıca başlayalım arkadaşlar. Tek yapmanız gereken açıklamalardaki linkten Bybit TR borsasına kayıt olmak ve KYC tamamlamak. Bunları yaptıktan sonra açıklamalarda paylaştığımız etkinlik linkine tıklayıp bu sayfaya geliyorsunuz ve hemen kayıt ol butonunu basıyorsunuz arkadaşlar. Kayıt ol butonuna bastıktan sonra bu şekilde gördüğünüz üzere kayıt olduğunuz yazısını görmeniz lazım. Etkinliğe katılmak için yerine getirmeniz gereken adımlar çok basit. Minimum 100 dolar değerinde bir varlık yatırmanız gerekiyor. Bu yatırmayı ister bankadan TL ile isterseniz de herhangi bir kripto birimi ile yapabilirsiniz. Önemli olan nokta şu: ilk yatırmanızdan sonraki 7 gün boyunca bu yatırdığınız 100 dolar bakiyeyi net olarak hesabınızda bulundurmanız lazım. Yani 100 doların altına düşmemeniz lazım. Ve işte bu kadar. Tüm bu şartları tamamlayan herkes 40 dolar yani 1600 TL ödülünü kazanacak. Toplam ödül havuzu 250 bin dolar ve katılım sınırlı arkadaşlar. Şöyle bir durumda söz konusu. Eğer daha öncesinde Bybit TR'de hesap açtıysanız ama buraya dikkat edin, 100 dolar altında yatırım yaptıysanız siz de bu etkinliğe katılabilirsiniz. Tek yapmanız gereken 100 dolar ve üzeri bakiye yatırıp şartları tamamlamak. Etkinlik 15 Eylül saat 18.00'da sona erecek arkadaşlar. Özetle kayıt olun, KYC yapın, 100 dolar yatırın ve 40 dolar ödülünüzü kazanın arkadaşlar. Ve en son şunu söylemekte fayda var. Hüküm ve koşullar adı altında 5. maddede diyor ki çakışan tarihlerde 2 veya daha fazla Bybit TR etkinliğine katılan ve farklı etkinliklerde aynı görevleri yerine getiren kullanıcılarımız aynı görev için yalnızca bir etkinlikten faydalanabilecektir diyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Videoyu beğendiyseniz bir like bırakmayı, bu tarz fırsatlardan haberdar olmak içinse kanala abone olmayı unutmayın. Linkler açıklamada, hemen katılın ve ödülünüzü kaçırmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.